Merhaba arkadaşlar. İkinci dereceden denklemlerin kökleriyle katsayılar arasındaki bağıntılardan soru çözmeye devam ediyoruz. Sorularımız şöyle bir bakın. Bir tane denklem verilmiş. üç x kare eksi altı x artı k eşittir sıfır. Denklemin köklerinin kareleri toplamı altı ise k'yı bulalım demişiz. Ve işlemimizi yapalım arkadaşlar. Ne demiş bize? Köklerinin karelerinin toplamı x bir kare artı x iki kare eşittir. Buradan ne olacakmış? altı. Bunu arkadaşlar daha önceki videomuzda çözmüştük. X bir kare artı x iki kare, buraya ulaşmanın yolu x bir artı x iki bunun karesi eksi iki tane x bir ve x iki yazmaktı. Bunu şöyle bir yazdım. X bir artı x iki kökler toplamı eksi b bölü a'dan, eksi b dedim, b dediğimiz yer burası arkadaşlar. Eksi b değerimiz buradan altı, altı bölü üç karesi eksi iki çarpı kökler çarpımı x bir çarpı x iki. Ne arkadaşlar buradaki değerimiz de bizim k bölü üç eşittir. Buradan ne olacakmış bize? altı. Şuradaki değerimizi alalım bir burası dört. dört eksi iki k bölü üç değerimiz neyi sağlayacakmış bize buradan? altıyı. Bunu buraya, bunu da buraya gönderdim. Ne oldu burası? Eksi iki eşittir buradan iki k bölü üç. İkileri sadeleştirdim ve k değerim eksi bir bölü, pardon, eksi üç. İçler dışlar çarpımı arkadaşlar buradan. K değerimiz neymiş bizim buradan? Eksi üçmüş. Gelelim diğer sorumuza. Ee, x kare artı px eksi dokuz eşittir sıfır denkleminin köklerinin çarpmaya göre terslerinin toplamı beşmiş. Neye çarpmaya göre? Çarpmaya göre tersimiz de arkadaşlar bizim bir bölü x bir artı bir bölü x iki. Bu toplamımız ne eşit olacakmış bizim buradan? beşe. Çok güzel. Önce burada ne yapmalıyız? Payda eşitlemeliyiz efendim. Paydayı da eşitleyelim. Buradan da bir tane x bir değerimiz geldi. Şunun paydası artık eşit olduğu için tek kesir halinde ben bunu x bir artı x iki bölü x bir çarpı x iki diyebiliyor muyum? Bunun da değeri neymiş buradan? beşmiş. Peki bizim kökler toplamımız neydi? Eksi b bölü a. Eksi b bölü a. Buradaki b değerimiz neydi bizim? P. O zaman eksi p bölü bir bölü kökler çarpımımız ne? Direkt c bölü a. Eksi dokuz bölü bir. Buranın değeri ne olacakmış bize? beş. O zaman bizim buradaki değerimiz p bölü dokuz eşittir bize beş gelecektir. İçler dışlar çarpımı yaptık. Ne bulduk efendim biz buradan? Eşittir kırk beş bulduk. P değerimiz kaçmış? kırk beş. Güzel. Geldik buradaki sorumuza. Bize demiş ki x kare eksi mx artı üç eşittir sıfır denkleminin kökleri x bir ve x ikidir. Devamı var. x bir x ikiden, x iki de neymiş? Burada sıfırdan büyükmüş. Yani pozitif değerler bizmiş bizim. Ve bir denklem daha verilmiş bize. x bir eksi bir a çarpı x bir artı bir değerimiz dört olduğuna göre x bir artı x iki. Yani ben buradan aslında ne istiyorum? M'yi istiyorum.
Değerimiz nedir demiş. İşlemi arkadaşlar önce şuradan başlatalım. Bununla bunu çarptım, bununla bunu, sonra bununla bunu, bununla bunu çarptım. Yani buraya ne yapıyorum arkadaşlar? Burayı dağıtıyorum. X bir çarpı x iki artı x bir eksi x iki eksi bir eşittir ne olacakmış bize buradan bu? dört. Biri bu tarafa gönderdim. X bir çarpı x iki. Bu kolay. Ne? C bölü A. C değerimiz zaten bize buradan verilmiş üç artı x bir eksi x iki eşittir buradan beş mi oldu arkadaşlar şimdi? Bu da tamam. Gelelim şuraya. X bir eksi x iki. Benim x birim x ikiden büyükmüş. O zaman ben buradan x bir eksi iki eksi x iki aldığıma göre burası mutlaka pozitif bir değer olması gerekmiyor mu? Tabii ki de. O zaman ben bunu da bu tarafa göndereyim. Ne kaldı burada benim elimde? X bir eksi x iki değerim eşittir buradan ne olacak? iki. Peki x bir eksi x ikiyi biz nasıl buluyorduk? X bir eksi x ikinin mutlak değeri diyorduk arkadaşlar şöyle. Bize kök delta bölü mutlak değer a diyorduk. Peki zaten x bir x ikiden büyük olduğuna göre ve arkadaşlar buranın değeri de bize buradan iki çıktığına göre o zaman bizim buradaki delta değerimizi direkt bulmamız gerekmiyor mu? Evet. O zaman hadi bir delta değerini bulalım. Delta değerimiz neydi peki? B kare eksi dört A C. Hemen onu da yapıştıralım buraya. Nedir? M kare eksi dört çarpı bir çarpı üç. O zaman benim buradaki delta değerim kime eşit oldu? M kare eksi on iki. Çok güzel. Şimdi getirdim arkadaşlar bunu şurada yerine yazacağım ve niye eşitleyeceğim ben bunu? ikiye. Tabii neydi kök delta? O zaman kök değerim buradan neyi verecek bana? M kare eksi on iki kare kökü. Her iki tarafın karesini mi alalım? Tabii ki de her iki tarafın karesini aldık. Ne oldu burası? dört eşittir. M kare eksi on iki oldu. Gönderdim bu tarafa. O zaman benim m kare değerim eşittir buradan on altı ve m değerlerimiz çıktı ortaya. Nedir? Birisi artı dört, birisi eksi dört. Hangisini alırız arkadaşlar biz burada? Bizim kökler toplamımız her ikisi de pozitif olduğuna göre kökler toplamımızın mutlaka pozitif olması gerektiği için ben buradan m değerini hangisi kullanmalıyım? M eşittir buradan artı dört kullanmalıyım. O zaman benim buradan kökler toplamım ne olmuş olacak? Bunun yerine bakın dört yazıyorum. Eksi eksi dört olmuş oldu. Eksi b bölü a'dan değerim kaç oldu arkadaşlar burada bizim? dört oldu diyebiliyoruz rahatlıkla. Rahatlıkla. Gelelim diğer örneğimize. Diğer örneğimizde bize denilmiş ki şimdi denklemin kökleri eksi bir eksi ikidir. Eyvallah, bunda problemimiz yok. Bu denklemin kökleri arasında da şöyle bir bağıntı verilmiş. Ne? X bir artı iki bölü x iki değerimiz bir bağıntısı varsa a'nın pozitif değerini bulur musunuz demiş bize buradaki soruda. Ne yapalım? Önce şuradan bir payda eşitleyelim.
X iki ile genişlettim. Ne buldum ben burada? X bir çarpı x iki artı iki bölü x iki. Eşittir kime? bire. İçler dışlar çarpımı yaparsam x bir çarpı x iki artı bir tane iki. Evet. Ne eşitmiş bize burası? X ikiye. Peki x bir çarpı x iki değerim benim buradan c bölü a'dan dolayı bir olmaz mı arkadaşlar? Şurası bir. bir artı ikiden değerimiz üç. Kimi verdi bize? X iki. Köklerimizden birini bulmuş olmak bizim için yeterlidir. Niye? Kök köktür abi. Yerine yazarsam ne olur? Burayı sağlar. O zaman ben bu üçü getirip burada yerine yazarsam ne olmuş olacak? üçün karesi. Eksi buradaki ifademi yazıyorum. A kare artı bir bölü üç. X yerine ne yazacağım? üç artı bir. Eşittir ne oldu buradan? sıfır. Güzel. Buradaki değerimi düzenliyorum. dokuz eksi üç ile çarparsam ne oldu burası? üç a kare. Eksi bir. üç ile çarptım çünkü. Artı bir de burada vardı işlemimden. Şunlar şöyle birbirlerini götürmüş olsunlar. Ne kaldı efendim burada? üç a kare eşit. Sadeleştir şunları, ne kaldı? üç eşittir buradan a kare. Ne olacak bizim a değerlerimiz buradan? Ya artı kök üç olacak ya da eksi kök üç olacak. Bana kim soruldu burada? Pozitif değer. O zaman negatif işim yok. Benim a değerim neymiş burada? Artı kök üçmüş diyoruz. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Kökler ve katsayılar arasındaki bağıntılardan örnek çözmeye devam ediyoruz. Örneklerimizden bir tanesi x kare eksi m artı iki x artı m eşittir sıfır denklemin kökleri a ve b ise b'nin a cinsinden değeri nedir diye bir tane soru geldi karşımıza. Burada ne yapacağız? Şimdi bizim köklerimiz artık ne olmuş? A ve B olmuş. O zaman biz buradaki kökler toplamımız yerine a artı b yazacağız. Tamam. Ee, kökler çarpımımız yerine ne yazacağız? A çarpı B yazacağız. Tamam. Pekala, şimdi buradaki kökler toplamı x bir artı x iki dediğimiz değer eksi b bölü a'dan dolayı m artı iki. Kime eşitmiş bu? A artı b'ye. Peki. Kökler çarpımımız yani x bir çarpı x iki değerimiz a çarpı b değerimiz burada verildiğine göre o değerimiz niye eşit buradan? Şuna a çarpı b. Peki m değeri buradan a çarpı b olmuş. Bunu getirip ben burada yerine yazabilir miyim? Tabii ki de a çarpı b artı iki değerim buradan ne eşit oldu? A artı b'ye. Tamam. Buradan şimdi ben bunu bu tarafa, bunu bu tarafa gönderdim. Ne elde etmiş oldum burada ben? A B eksi B, buradan da A eksi ikiye ulaştım. Peki buraya artık B parantezine alırsam, çünkü benden istediği neydi? B'nin A cinsinden değeri. Burası ne olacaktır? A eksi bir. Bu taraftaki değerimiz A eksi iki. Şimdi aldığım her iki tarafı A eksi bire bölersem eğer, böldüm. Şunlar sadeleşti. B değerimiz ne oldu bize buradan? A eksi iki bölü A eksi bir oldu arkadaşlar. Şöyle.
B'nin A türünden eşitliğini biz ne yaptık? Bu şekilde bulabilmiş olduk arkadaşlar. Gelelim bir başka sorumuza. Buradaki sorumuz bize ne demiş? Öncelikle soruyu bir anlamamız gerekiyor. N sıfırdan farklı çünkü ikinci derece denklem olması lazım. Yoksa olmaz. Mx kare eksi m eksi m çarpı m kare artı m çarpı x buradan m çarpı m kare eşittir sıfır. Denklemin köklerinden bir tanesi m bölü n ise buna göre denklemin diğer kökü nedir diye bize sormuş. Buradaki kökler çarpımımız yani x bir çarpı x iki değerimiz. C bölü A yani ne olacaktır bize buradaki değerimiz? N çarpı m kare bölü n. Peki köklerimizden bir tanesi bizim m bölü n olduğuna göre diğer kökümüzü x iki kabul edelim. Olmaz mı? X iki kabul edersek buradaki n buradaki n'i götürmüş olsun. N çarpı bir tane m'in karesi buradan n çarpı x iki diyelim. M'lerin bir tanesini buradan götürelim. O zaman bizim x iki değerimiz buradan m çarpı n olmuş olacaktır. Yani köklerimizden bir tanesi bizim m bölü n olduğuna göre diğer kökümüz ne olmuş oldu buna göre m çarpı n oldu diyebiliyoruz arkadaşlar biz burada. Şimdi gelelim bir başka soru şeklimize veya bir başka sorumuza. Aslında bu bir şekil, soru şekli. Bize x kare eksi artı dört x eksi m eşittir sıfır denklemi kökleri a ve b'dir. Buna göre şuradaki gibi, şuradaki gibi buna göre iki a eksi b değeri bize verilmiş. Bizden ne istenmiş? Denklemin içerisindeki m ifadesi istenmiş. O zaman biz buradan şöyle bir şey yapabilir miyiz? Zaten köklerim benim neydi buradan? A ve b'ydi. Peki kökler toplamım var mı benim? Var. A artı B diyelim. O ne eşit olmuş olacaktır bize buradan? Eksi dörde. Eksi B bölü A'dan eksi dörde. Peki ben bu ikisini şöyle taraf tarafa toplarsam şunlar birbirlerini götürdüler. Ne kaldı efendim burada? Şu değerim benim eşittir dokuz olacak mıdır? Evet. Ve buradan A değerini bulmuş oldum. A değerimiz ne bizim arkadaşlar buradan? üç. Peki köklerinden bir tanesini buldum. Artık köklerden herhangi birisini yerine yazdığım zaman ifadeyi sağlaması gerekmiyor muydu? Tabii ki de. Hadi getirip bu üçü yerine yazalım. üçü yerine yazarsak üçün karesi artı dört çarpı üç eksi m eşittir sıfır. M'i direkt bu tarafa gönderdim. Uğraşmayalım. dokuz buradan, on iki de buradan geldi. M değerimiz eşitmiş. M değerimiz neymiş arkadaşlar bizim buradan? yirmi birmiş diyebiliyoruz bu sorumuz içinde. Gelelim bir başka soru şeklimize. Yine burada köklerinin kendi arasındaki bağıntısını verdiği gibi arkadaşlar burada da böyle bir tane bağıntı verilmiş bize. Bakalım ne sormuş? X kare eksi kx eksi elli dört eşittir sıfır denkleminde kökleri x bir ve x ikidir. Tamam. x bir eşittir buradan iki tane ikinin karesi. Dikkat! Buna göre k değerimiz nedir? Köklerden birisini bulup burada yerine yazdığımızda m'yi bulduğumuz gibi arkadaşlar, burada da şunu yapacağız. Köklerden bir tanesini bulup yerine yazdıktan sonra buradaki k değerimize ulaşacağız. Pekala, buradaki olayımız ne? x bir çarpı x ikiden. Çünkü buradaki x bir değerimiz iki x ikinin karesi olarak verilmiş bize. O zaman nereden gidiyoruz? Kökler çarpımından gidiyoruz. Eşittir bizim çarpımımız buradan c bölü a'dan dolayı ne eşit olacakmış? Eksi elli dört'e. Tamam. x bir yerine ben buradan artık kimi yazıyorum? Bunu. Yani iki x ikinin karesi çarpı bir tane x iki eşittir bize ne verilmiş buradan? Eksi elli dört verilmiş. Her iki tarafı ben buradan şimdi iki ile bir sadeleştirirsem x ikinin nesi kaldı elimde? Kübü. O da ne eşit olacak buradan? Eksi yirmi yediye. O zaman benim x iki değerim yani x ikinin kübü ne olmuş? yirmi yedi. O zaman x iki ne olur arkadaşlar buradan? Eksi üç olmuş olur. Eksi üçü de bulmuş oldum buradan. Eksi üçü getirip denklemde yerine yazarsam K'yı bulacağım tabii ki de. Eksi üçü direkt yerine yazarsam buradan ne geldi? dokuz. Eksi üç, üç K, eksi elli dört eşittir sıfır. Şuradaki değerimi hemen düzenliyorum. üç K eksi kırk beş eşittir sıfır ve değerini buldum artık. üç K değerim buradan kırk beşmiş ve K değerini ne olarak bulduk? on beş olarak bulmuş olduk arkadaşlar bu soru içinde. Gelelim bir başka sorumuza. Sorumuzda bize önce ne demiş ona bir bakalım. x iki, x kare, x bir eksi iki çarpı x, x bir artı x iki eşittir sıfır denkleminin kökleri x bir ve x ikidir. Tamam. Olduğuna göre büyük kökümüz kaçtır diye sormuşuz burada. Pekala, şimdi bizim buradan köklerimiz madem x bir ve x iki, eyvallah, x bir ve x iki için x bir artı x iki kökler toplamımız eksi b bölü a'dan dolayı x bir eksi iki olmaz mı şöyle? Evet. Şunlardan bir tanesini götürürsem x iki değerini ne bulmuş oldum buradan ben? Eksi iki bulmuş oldum. Pekala. Bir de ne vardı benim elimde? x bir çarpı x iki değerim. x bir çarpı x iki değerim buradan da c bölü a geleceği için x bir artı x iki olmuş oldu. Şöyle. Peki ben neyi buldum buradan? x iki. Ne olarak buldum? Eksi iki. Getirip şimdi burada yerine yazmak istersem şunun yerine eksi iki yazıyorum bakın. Ne oldu burası? Eksi iki tane eksi iki tane x bir. Bu taraftan da x bir artı eksi iki diyeyim buraya direkt. Şöyle bulmuş oldum. Bunu bu tarafa gönderirsem neyi bulmuş olacağım ben buradan? üç tane eksi x bir diyelim buradan eksi iki. Her iki tarafı eksi üçe bölerek neyi oluşturacağım buradan? X bir değerini. Şunlar birbirlerini sadeleştirmiş olsunlar. Ne kaldı burada bana? iki bölü üç kalmış oldu.
Büyük köküm neymiş veya diğer köküm neymiş arkadaşlar benim buradan iki bölü üç. Peki büyük köklerden çıktı şimdi. Köklerden bir tanesi ben eksi iki buldum. Diğerini buldum iki bölü üç. Köklerden hangisi daha büyük? iki bölü üç olan. O zaman arkadaşlar büyük olan köküm hangisidir buradan? iki bölü üçtür diyoruz bu sorumuz içinde. Evet arkadaşlar, bir başka soru şekliyle şimdi devam ediyoruz. İki tane denklem veriliyor bize. Denklemlerden bir tanesi iki x kare artı beş x artı m artı bir eşittir sıfır. İkinci denklemimiz iki x kare eksi beş x artı m artı altı eşittir sıfır. Denklemlerinin birer kökleri ortak ise diğer köklerinin toplamı nedir demiş arkadaşlar bana. Burada şimdi şöyle bir işlem yapalım. Bunun da bunun da birer kökleri ortak, bunların yerine x bir diyelim. Bunun diğer köküne x iki, bunun da diğer köküne x üç diyelim. Benden istediği diğer köklerinin yani x iki ile x üçün toplamı istenmiş. Peki buradan devam edecek olursak. Birinci denklem, buna da ikinci denklem diyelim. Birinci denklemin kökler toplamı x bir artı x iki. Değerimiz de arkadaşlar eksi b bölü a'dan eksi beş bölü iki. Tamam, bunu yazdım. İkinci denklemimizin kökler toplamı ne? <clears throat> x bir artı x üç. Bu değerimiz ne oldu arkadaşlar bizim? beş bölü iki oldu. Burası tamam. Bir de kökler çarpımlarını yazalım biz burada. Şöyle ikinci olarak. Kökler çarpımımız yani x bir çarpı x iki değerimiz bizim buradan m artı bir bölü iki. x bir çarpı x üç değerimiz ikinci denklemden m artı altı bölü iki. Tamam. Şimdi burada e, biz şu denklemde şurayı bir eksiyle çarpıp taraflara toplayalım. Yani buradan şunu elde etmiş olacağız. x birler şöyle birbirlerini götürmüş olacak. Burası x üç eksi x bir değerimiz beş. Burası arkadaşlar eksi olduğu için beş bölü iki, beş bölü iki toplarsam iki tane beş bölü ikinin toplamı ne olacaktır bize buradan beş. x üç eksi x iki. Düzenliyorum şu şekilde. Tamam. Şimdi bu ikisinde de arkadaşlar şurada ben x üç eksi x ikiyi bulmak için şu denklemi çıkartsam, yani buraya eksiyle çarpıp yine taraf tarafa toplamış olsam buradaki işlemini, burası bende ne olacaktır? x bir çarpı x üç eksi x bir çarpı x iki. Değerimizi şu karşı tarafta yazıyorum. M artı altı bölü iki eksi m artı bir bölü iki. Düzenlemesini şimdi yapayım. x bir çarpı x üç eksi x iki. Değerimiz buradan ne gelecek? Artık arkadaşlar şu denklemi tamamen toparlayacağım. beş bölü iki mi olur burası bizde? Şöyle. M'den M çıktı. Eksi bir buradan geldi beş bölü iki oldu. Burası güzel, tamam. Ben buradan x bir, x üç eksi x iki değerimi şurada bulmuştum. Şimdi getirip onu burada yerine yazarsam beş tane x bir değerim beş bölü iki eşitmiş. Yani benim buradaki x bir değerim buradan bir bölü iki eşit olmaz mı arkadaşlar? Şöyle tamam. Peki şimdi buradan itibaren de şunu yapmak istiyorum.
Şurası kökler toplamı, şurası kökler toplamı. İki ayrı denklem için. Burada x bir değerini, yani her ikisinin ortak olan köklerini bir bölü iki olarak bulduysam getirip burada ve burada yerine yazarsam artık bu diğer değerleri de bulabilir miyim? Tabii ki de. O zaman getirdim bir bölü ikiyi şurada yerine yazarsam bir bölü iki artı buradan bir tane x iki değerim vardı. Neydi bu benim için? Eksi beş bölü iki. Yazdım yerine. Bunu bu tarafa yolladım. X iki değerimizi nasıl bulacağız? Eksi beş bölü iki, eksi bir bölü iki. Yani benim x iki değerim buradan ne olmuş olacaktır? Eksi üç. Bu tamam. X iki buldum. Getirip diğer denklemde, yani bu ikincinin denkleminde de yerine yazarsam bu defa da neyi bulmuş olacağım? X üçü. Hemen getirip yerine yazıyorum. bir bölü iki burada artı x üç değerimiz burada. Değerimiz neydi bizim? beş bölü iki. Bu defa bir bölü ikiyi bu tarafa gönderdim ve x üç değerimi artık bulurum. beş bölü ikiden bir bölü ikiyi çıkarttım. dört bölü iki direkt karşılığına ikiyi yazdım arkadaşlar ve denklem şu oldu. Bana ne demişti? Diğer köklerinin toplamları, yani x iki artı x üç sorulmuştu soruda. Değerlerini topluyorum şimdi. Bir tanesi eksi üç, bir tanesi artı iki. Değerimiz neymiş bizim buradan? Eksi birmiş. Evet. Bu tarz olan sorularda arkadaşlar daima biz bu işlemi yapıyoruz. Ortak köklerimiz var. Bunlarla ilgili bir denklem kuruyoruz. Diğer denklemde getirip bu denklemi arkadaşlar yerine yazıyoruz. Bulduğumuz sonucu getirip burada yerine yazıyoruz diyebiliriz arkadaşlar bu tarz olan sorularımızda. Yine aynı tarz bir tane sorumuz var burada. Ve sorumuz şu şekildedir bakın. Demiş ki x kare eksi ax eksi b eşittir sıfır denkleminin bir kökü iki. Bu denklemin de bir kökü eksi birdir. Bu iki denklemin diğer kökleri ortak. Ha, x bir dediğimiz olay. O zaman gelelim yine arkadaşlar aynı işlemleri bir kere de burada yapalım. Yani şöyle mi yapmamız gerekiyor bizim burada? Buradaki birinci denklem diyorum yine buradan. Köklerden bir tanesi x bir ve diğer köküm neymiş? iki. Buna da ikinci denklem diyorum. İkinci denklemdeki köklerden bir tanesi x bir diyelim yine. Sırayı bozmayalım. Diğer kökümüz ne olacakmış bizim buradan? Eksi bir olacakmış. Şimdi buradan arkadaşlar kökler toplamımız bizim şuradan yazacak olursam x bir artı iki değerimiz ne eşit olacakmış bizim buradan? A'ya. Şöyle. O zaman bizim burada x bir artı iki değerimiz ne eşit oldu arkadaşlar? Burada bizim a'ya eşit oldu. Tamam. Şimdi bir de buradan köklerin şu ikinci denklem için alacağım. İkinci denklemdeki x bir artı neydi? Eksi bir. Hatta onu direkt şuraya eksi bir olarak yazayım. Buradaki değerim ne eşit? Eksi b bölü a'dan üçe eşit değil mi? Evet. Bunu aldım bu tarafa gönderdim. O zaman benim x bir değerim ne oldu buradan? dört oldu. Tamam. Peki getirip ben bunu burada yerine yazarsam artık a'ya ulaşmış olur muyum?
dört artı iki neyi verdi bana buradan? altı. altı, hatta şöyle şöyle altı olarak yazayım, kafamız karışmasın. Şu. A'yı da bulmuş oldum. Çok güzel. Peki <clears throat> buradan sonra artık ben köklerimden ortak olan değer yani x bir değerini buldum. İstersen getirip burada yerine yazarım, istersen de arkadaşlar getirip burada yerine yazarım. Öncelikle A değerini bulduğum için getirdim şurada A değerini bir yerine yazmak istiyorum. Yani artık birinci denklemde bilinmeyen sadece ne kalsın? B kalsın. Denklemi önce buradan bir düzenledim. X kare eksi A yerine ne bulmuştuk? altı, altı x eksi B değerimizi de buradan yazalım. Neymiş bu bizim için? sıfır. Peki buradan ortak kök olan dördü de yazabilirim ama daha küçük olduğu için buradaki ortak köküm hangisini yazmak istiyorum? Ben ikiyi yazmak istiyorum. iki yerine yazarsam ikinin karesi eksi altı çarpı iki eksi b değerim ne eşit olacakmış buradan? sıfıra. Hatta b'yi de direkt ben bu tarafa göndereyim. dört eksi on iki ne geldi bana buradan? Eksi sekiz. B değerini bulmuş oldum bu şekilde. Bu da tamam. Şimdi gelelim artık son nokta C'yi bulmaya. C'de dediğim gibi yine istersem eksi bir yazarım, istersem de buradan ortak kök olan dördü yazarım. Yine eksi bir yazmak daha kolay olduğu için eksi bir yerine yazıyorum. bir artı üç, eksi birden dolayı üç yaptım arkadaşlar burayı. Artı bir tane C değerimiz eşittir sıfır. C değerimizi de buradan eksi dört olarak bulduk şöyle. Benden istenilen sonucu artık bulabilirim. Neydi? A artı B artı C. A değerimiz altı, B değerimiz buradan eksi sekiz ve C değerimiz eksi dörtmüş. Eksi dört. Sonucumuz buradan eksi altı olarak bulduk arkadaşlar soruyu. Gelelim bir başka soru şeklimize, bir başka sorumuza, bir başka örneğimize. Burada denklem bir tane diğer denklemde verilmiş. Yani denklemlerden birisi buradan x kare artı px artı iki eşittir sıfır olmuş. Denkleminin kökleri x kare artı üç px artı yirmi eşittir sıfır denkleminin köklerinden üçer eksikmiş. Evet. Buna göre bizden sorulan ne? P. Buradaki olayımız da şu arkadaşlar. Buranın köklerine ben x bir ve x iki dersem buranın kökleri o zaman ne olması lazım? Buraya göre üçer eksik olduğuna göre x bir eksi üç, x iki eksi üç. Yerlerine yazdım. Bundan sonra yapacağım işlemde şunu yazıyorum önce. X bir artı x iki. İkinci denklemde kökler toplamı ne oluyordu? Eksi b bölü a'dan eksi üç b. Bunu buldum. Peki getirdim arkadaşlar, daha sonra bunu şurada yerine yazmak istiyorum. Yani x bir eksi üç artı x iki eksi üç. Bu değerim ne eşit buradan? Eksi b bölü a'dan yine eksi p eşit. Şuradaki x bir artı x iki değerimi ben ne olarak bulmuştum buradan? Eksi üç p. Eksi üç p eksi altı eşittir buradan ne oldu? Eksi p oldu.
Eksi P. Bunu bu tarafa yolladım. Eksi altı değerim ne eşit oldu buradan? iki P'ye. Her iki tarafı artık ikiye bölerek neye ulaşmış oluyorum buradan ben? P'ye. Zaten bana sorulan neydi buradan? P değerimizdi. O da ne oldu arkadaşlar? Eksi üç olmuş oldu. P'nin değerini bu şekilde ne yapıyor arkadaşlar? Bulabildik. Diyoruz ki köklerden birisi, yani denklemin köklerinden birisi x bir eksi iki olsun. Diğeri bunlardan üçer eksik olduğuna göre bunun kökleri o zaman x bir eksi üç, x iki eksi üç yazdık. Denklem arkadaşlar her iki denkleme göre ayrı ayrı çözerek bulmuş olduk cevabını. Gelelim burada arkadaşlar bir tane notumuz var. Notumuz da şu şekildedir bakın. Birbirinden farklı ikinci dereceden iki tane denklemin kökleri birbirine eşitse katsayıları orantılıdır. Aslında arkadaşlar bu iki denklem birbiriyle aynı. Ne olması lazım o zaman? Bu iki denklemin katsayılarının birbirine mutlaka orantılı olması lazım.
Sevgili öğrenciler, Öncelikli
Bununla ilgili bir tane de küçük örneğimiz var ve o da şu şekildedir. Burada bir denklem var, burada bir başka denklem var. Denklemlerin kökleri eşit ise bizden istenilen ne buradan? M artı N diyelim. Buranın katsayısı bir, buranın katsayısı eksi bir. bir bölü eksi bir, yani burası da eksi bir.
Sevgili öğrenciler, Türkiye Cumhuriyeti Eğitim Radio Teşekkür
Gelelim buraya. Buranın katsayısı m, buranın katsayısı iki. Buraya geldim. beş. Buradaki değerimi beş eksi m yazmak istiyorum. Fark etmez. Şu şekilde yazdıktan sonra. Geliyoruz buraya. İçler dışlar çarpımı yaparsam m değerini de buldum. Eksi iki. Bu güzel. Peki aynı durum buradan beş bölü beş eksi m değerini de ben eksi bir olarak yazabilir miyim? Çünkü burası eksi birdi. Burayı içler dışlar çarpımı yaparsam beş eşittir buradan n eksi beş. N eksi beş. Bunu da bu tarafa yolladım ve n değerim artık ortaya çıkmış oldu. Neymiş benim n değerim de buradan on. Benden istenilen sonuç neydi? M artı n. M değerimi buradan eksi iki bulmuştum. N değerimi de buradan on bulmuştum ve topladım arkadaşlar. Sonucum ne çıktı buradan? sekiz çıktı diyebiliyoruz. Bu da arkadaşlar ayrı bir notumuz bizim. Bunu da lütfen dikkate alalım. Eğer bize birbiriyle eşittir diyorsa mutlaka ne olmaz? Aslında bu iki denklem birbiriyle aynı. Sadece ne olmuş? Buradaki katsayılar birbirinden farklı olmuş. Demek ki o zaman ne olacak? Bütün hepsinin katsayıları birbirine orantılı olmuş olacak diyoruz arkadaşlar. Bu örneğimiz içinde.